İçin de sevgili izleyicilerimiz neler kullandık? Uzun bir listemiz oldu ama çok müthiş bir pilavımız ortaya çıktı diyebilirim. Paşa pilavımız için de sevgili izleyicilerimiz neler kullandık? 2,5 su bardağı kadar pirincimiz, Mahmut Rice pirincimizi kullandık. 2,5 su bardağı kadar Mahmut Rice pirincimizi kullandık. 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, bir tatlı kaşığı kadar Doktor Saz sıvı tuzumuzu kullandık. 2,5 su bardağı kadar Mahmut Rice pirincimizi kullanıyoruz. Ondan sonra 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, bir tatlı kaşığı kadar da Doktor Saz sıvı tuzumuzu kullanıyoruz. Ondan sonra köftemiz içinde neler kullandık? 300 gram kadar dana kıymamız, 1 adet kuru soğanımız, 2 diş sarımsağımız, 1 adet yumurtamız, 1 su bardağı kadar galeta unumuz, bir tatlı kaşığı kadar Doktor Saz sıvı tuzumuz, karabiberimiz, kimyonumuz, pul biberimiz, köfte baharatımız, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı kullandık. Sosumuz içinse 2 adet domates, 1 yemek kaşığı kadar salçamız, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 diş sarımsağımız, bir tatlı kaşığı kadar Doktor Saz sıvı tuzumuz, karabiberimiz ve kekiğimizi kullandık. Hemen 2,5 su bardağı kadar pirincimizi, Mahmut Rice pirincimizi kullandık. Ondan sonra 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, bir tatlı kaşığı kadar Doktor Saz sıvı tuzumuz, köftemiz içinse 300 gram kadar dana kıymamız, 1 adet kuru soğanımız, 2 diş sarımsağımız, 1 adet yumurtamız, 1 su bardağı kadar galeta unumuz, bir tatlı kaşığı kadar Doktor Saz sıvı tuzumuz, karabiberimiz, kimyonumuz, pul biberimiz, köfte harcımız, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı kullandık. Sosumuz içinse 2 adet domates, 1 yemek kaşığı kadar salçamız, 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 1 diş sarımsağımız, bir tatlı kaşığı kadar Doktor Saz sıvı tuzumuz, karabiberimiz ve kekiğimizi kullandık. Genişçe bir kabımızın içine baharatımızı, kıymamızı, galeta unumuzu, yağımızı, yumurtamızla beraber güzelce bir köftemizi hazırlıyoruz. Köftemizi hazırladıktan sonra tepsimizin altına yağlıyoruz. Küçük küçük misket şeklinde hazırlıyoruz. Tepsimizi içine diziyoruz. Onu fırına gönderiyoruz. O fırında yavaş yavaş pişiyor. O pişerken biz de pilavımızı hazırlıyoruz. Pilavımız için tenceremize yağımızı döktük. Pirinçlerimizi ilave ettik. Pirinçlerimizi iyice bir kavurduk. Tuzumuzu ilave ettik. Tuzla beraber kavurduktan sonra tekrardan yeteri kadar suyumuzu döküyoruz ve tenceremizi kapağını kapatıyoruz. O kenarda yavaş yavaş bir demleniyor ve dinleniyor. O dinlenirken ikinci bir tenceremize tekrardan veyahut da tavamıza yağımızı döktük. Soğanımızı kavurduk, sarımsağımızı kavurduk, domatesimizi, biberimizi kavurduk, salçamızı ilave ettik, baharatlarımızı ilave ettik. Su kullanmadık. Ondan sonra köfteler çıktıktan sonra köfteleri de içine ilave ediyoruz. Ve onunla beraber 5 dakika veya da 10 dakika güzelce bir şekilde tavamıza hemen çeviriyoruz ve onları pişiriyoruz. Pişirdikten sonra sunum yapacağımız tabağımıza tekrardan pilavımızı koyuyoruz. Üzerine köftemizi ilave ediyoruz ve köfteyle beraber sunumumuzu yapıyoruz. Şimdi de sizlere afiyet olsun diyelim. Son listemiz, hemen onu da bir alalım.